Ama ben, bir de bu kadar da iyi değil. Bir de ben de takviyelerimi de de yapacağım. Yeni ten var ya, pek <Sessizlik> seçerse Bu da etkileniyor, iyi koyar. Kırmızı bir yol bulayım. da bir zaka durur. Anladın mı? Zeki, bu da bir zekat çömer. Zekat bu da bir zekat çömer. Yine şiştik, çöpsünler. Bir de çöp, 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 çöp,